Kardeşlerim selamun aleyküm. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Bugün mükemmel bir salavat. Salavat deyince yüzümüz gülüyor. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i anmak, ona salat, selam göndermek bize böyle ruhsal bir ne derler ona, ferahlık, ruhsal bir rahatlık kazandırır. Onun için de bugün yine mükemmel bir salavat, yine çok faydalı bir salavat, Cibril salavatı denir kardeşler buna. Cibril salavatı. Şimdi yorumlara birer salavat yazalım mı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yazmaya üşenenler bir gül, bir kalp koyabilir Peygamberimize ithafen. Yorumlarda bir dualaşalım inşallah kardeşler. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi size Cibril salavatından bahsedeyim. Cibril salavatını 7 kere okuyan kişinin kardeşler bakın 7 defa okuyan kişinin bütün hacetinin görüleceği, bütün düğümlü işlerin çözüleceği ve işlerinin kolaylaştırılacağı bir salavat. Yani ne diyelim? Her derde deva değil mi yönetmenim? Her derde deva bir salavat. Herkese yardımcı olan, herkesin ihtiyacı olan bir salavat. Özellikle bizleri çok seven, insanları, Peygamber Efendimiz'i çok seven Cebrail Aleyhisselam'ı da içine alan tek salavat. Bakın içinde bir meleğin ismi de geçen salavat. Peki 7 kere okunduğunda ne isterseniz isteyin. İnşallah Rabbimizin okuyan kişiye ihsan eylediği değerli bir salavat bu. Yine Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü hocamız var biliyorsunuz. Ahmet Mahmut Ünlü hocamızın da yine Abdülvehhab Eşşarani Hazretlerinin kitabından tercüme ettiği bu salavatı sizlere sunacağım. Öncelikle Türkçe okunuşu şöyle, bunu açıklamalara da yazacağım inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuhallu bihel ukad ve tüferracu bihel kurab ve tüşrahu bihes suduru ve tüseyyeru bihel umuru ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ibni Abdillahil kaim bihakkillahi adede ma fi ilmillah salaten ve selamen daimeyni yedumani Bidevami mülkillah ve ala ehihi Cibrilel mütevekki bin nur ve alihi ve sahbihi ve ferric anni ma ehemni inneke ala kulli şeyin kadir. Yani şimdi okuması biraz zor gibi ama ben aşağıya yazacağım için biraz daha kolay olacak. Böyle adet adet, tane tane okuyabilirsiniz. Türkçesi ne bunun? Ey Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun aline, ashabına öyle bir salat ve selam et ki onunla bütün düğümler çözülsün. Sıkıntılar açılsın, gönüller şerh olsun ve işlerimiz kolaylaşsın. Ya Rabbi, Efendimiz olan ve Allah'ın hakkını yerine getiren Abdullah oğlu Muhammed'e, nurla taçlanmış olan kardeşi Cebrail'e, aline, ashabına Allah'ın ilimlerdekiler sayısınca, Allah'ın ilmindekiler sayısınca, Allah'ın mülkünün devamıyla daim olacak kadar salatü selam eyle. Ve beni dertlendiren şeylerden beni kurtar. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Peki, bu salavatın faziletlerinden bahsettiydik. Bakın, okuyana bütün istekleri verilir, bütün dertleri, kederleri kaldırılır. Ya bütün hayırlar, menfaatler kendisine verilir. Ayrıca bunu okuyana çok büyük sevaplar ihsan edilir. Suyuti'nin beyanına göre, Suyuti bir hadis yazarıdır, hadis kitabı yazarıdır. Suyuti'nin beyanına göre kim bu salavatı 7 kere okursa o kişinin bütün istekleri yerine gelir, bütün dertleri, kederleri ondan kaldırılır. Bunu okuyana çok büyük sevap vardır. Evet kardeşlerim, sizler de bu salavatı günde bir kere de olsa okumaya çalışın. Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirmeye çalışın. Yorumlarda dualaştığımıza göre videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız hadi ben gidiyorum. Salat, selam Efendimizin üzerine olsun. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun inşallah.